Hayallerinizdeki o mesleğe tam da kavuşmak üzereyken, bir sağlık raporunun her şeyi nasıl bir anda durdurabildiğini tahmin edebiliyorum. Bu durumun yarattığı hayal kırıklığını, o moral bozukluğunu anlıyorum. İşte tam da bu sebeple bu süreci ve yasal haklarınızı en net şekilde anlamanız için bu rehberi hazırladık.
Belki Polis Meslek Yüksekokulu yani PMYO adayısınız, belki de POMEM. Hatta belki de görevinize yeni başladınız, hiç fark etmez. Elinize o belge ulaştı ve üzerinde kariyerinizin başlamadan bittiği yazıyor. Peki şimdi ne olacak? Panik yapmadan önce bir duralım çünkü bilmeniz gereken gerçekten çok ama çok önemli adımlar var. İşte bu. Aklınızdan bir an bile çıkarmamanız gereken sayı bu. Bütün yasal sürecin kilidi işte bu 60 günün içinde saklı. Bu süreyi kaçırmak demek, dava açma hakkınızı sonsuza kadar kaybetmeniz demek. O yüzden hadi gelin konunun detaylarına inelim ve bu zamanı nasıl kendi avantajınıza çevirebileceğimizi birlikte görelim.
Yol haritamız oldukça net. İlk olarak hayalinizin neden askıya alındığını anlayacağız. Sonra yönetmeliğin o katı kurallarından, kritik 60 günlük geri sayımdan ve tabii ki izlemeniz gereken yasal yoldan bahsedeceğiz. Davaların nasıl kazanıldığına bakıp en sonda da kaçınmanız gereken o ölümcül hatalarla bu konuyu tamamlayacağız.
Her şey o tebligatla başlıyor, değil mi? Elinize ulaşıyor ve üzerinde polis öğrencisi olamaz yazıyor. Bu tam bir şok anı. Ama bilin ki bu hikayenin sonu değil, sadece yeni bir mücadelenin başlangıcı.
Ve şunu da bilmelisiniz ki yalnız değilsiniz. Bu durum sadece size etkilemiyor. İntibak eğitimindeki adaylardan tutun da periyodik sağlık kontrolüne giren tecrübeli memurlara kadar pek çok kişi bu kararla yüzleşmek zorunda kalıyor. Yani bu kariyerin çok farklı aşamalarındaki insanları ilgilendiren, sandığınızdan daha yaygın bir sorun.
Peki ama nasıl olur da bu kadar küçük, hatta bazen önemsiz görünen bir sağlık sorunu koskoca bir kariyeri bitirebilir? İşte bu sorunun cevabı Emniyet Teşkilatı'nın kendi yönetmeliğinin o meşhur taviz vermeyen katı kurallarında yatıyor.
Karşınızdaki temel metin işte bu. Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliği, yani kısaca ETSŞY. Bu yönetmelik sağlık durumlarını A, B, C gibi dilimlere ayırıyor ve kural inanılmaz keskin. Polis öğrencisi olabilmek için istisnası yok, A diliminde olmanız şart. B veya C dilimindeki bir sorun aslında görevinizi yapmanıza hiç engel olmasa bile kağıt üzerinde elenmenize yetiyor. Zaten mahkemelerde de tartışılan tam olarak bu çelişki oluyor. İşin ilginç tarafı ne kadar spesifik kurallar olduğu. Mesela bakın, son 2 yıl içinde antidepresan mı kullandınız? Göz dereceniz miyopta -2'yi, hipermetropta +1'i mi geçmiş ya da omurganızdaki eğrilik yani skolyoz 10 dereceden fazla mı? İşte yönetmeliğe göre bunların her biri tek başına sizi doğrudan elemek için yeterli bir sebep. Ve bunlar en sık karşılaşılan örneklerden sadece birkaçı.
Ve şimdi geldik en kritik, en hayati bölüme. Bütün bu yönetmelik ve rapor karmaşasının içinde sizin için tek bir şey var ki her şeyden önemli. O da zaman. Ve o zaman dilimi tam olarak 60 gün.
Kural son derece basit ve net. İlişik kesme kararının size resmi olarak tebliğ edildiği gün, yani imzanızı atıp o kağıdı elinize aldığınız an, işte o an kronometre çalışmaya başlıyor. O günden itibaren idare mahkemesinde dava açmak için tam, ama bakın tam 60 gününüz var. Ne bir gün eksik, ne bir gün fazla.
İşte burası inanılmaz önemli. Hukukta biz buna hak düşürücü süre diyoruz. Anlamı ne mi? Şu demek, bu süreyi kaçırdığınız anda dava açma hakkınızı sonsuza kadar bir daha geri gelmemek üzere kaybedersiniz. Yani 61. günde açtığınız davanın ne kadar haklı olduğuna, raporların ne kadar yanlış olduğuna zerre kadar bakılmaz. Dava doğrudan süre aşımı nedeniyle reddedilir. Bu telafisi olmayan, geri dönüşü olmayan bir hatadır. Aman dikkat!
Tamam, sorunu anladık. En büyük tehlikeyi de, yani zamanı da anladık. Şimdi çözüme odaklanalım. Bu 60 gün içinde tam olarak ne yapmanız gerekiyor? Sizin yasal yol haritanız nedir?
Bakın bu 10 sık yapılan hatalardan birinin temel sebebi. Diyelim ki ilk rapora itiraz ettiniz ve hakem hastaneye yönlendirildiniz. Oradan gelen raporda olumsuz. Oyun bitti mi? Hayır. Ama emniyet içindeki itiraz yolları bitti. Artık Yüksek Sağlık Kurulu'na ya da başka bir yere başvuramazsınız. Sizin için tek ve son kapı idare mahkemesi. Bu yüzden başka yerlere dilekçe yazarak değerli zamanınızı kesinlikle kaybetmeyin çünkü o kronometre durmuyor.
Süreci şöyle basitleştirelim. Birinci adım, karar size tebliğ edildi. İkinci adım, hemen 60 gün içinde yürütmeyi durdurma talepli dava dilekçenizi hazırlayıp mahkemeye sunuyorsunuz. Üçüncü adım, mahkeme sizi kendi belirlediği, genellikle bir üniversite hastanesi olan yeni bir hakem hastaneye gönderiyor. Ve dördüncü adım, işte o hastaneden gelen rapora göre mahkeme nihai kararını veriyor. İşleyiş temel olarak bu kadar net ve anlaşılır. Karşınızda iki temel dava seçeneği var. Birincisi, iptal davası. Adından da belli, amacı tek. O ilişik kesme kararını iptal ettirip okula ya da göreve geri dönmek. Diğeri ise tam yargı davası. Bu daha çok parasal bir konu. Yani bu süreçte yaşadığınız maaş kaybı gibi maddi veya manevi zararlarınız için tazminat istersiniz. Genellikle öncelik okula dönmek olduğu için iptal davası açılır.
Dava dilekçenizde bir sihirli ifade var. Yürütmenin durdurulması, yani kısaca YD talebi. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü mahkeme bu talebinizi kabul ederse, ki bu harika bir gelişme olur, davanın yıllarca sürmesini beklemeden okula ya da görevinize hemen geri dönebilirsiniz. Bu sayede adres kaybetme gibi telafisi çok zor bir durumdan da kurtulmuş olursunuz.
Peki, bütün bu çabaya değer mi? Yani bu davalar gerçekten kazanılabiliyor mu? Cevap çok net. Kesinlikle evet. Şunu unutmayın, mahkemeler yönetmeliğin katı kurallarını körü körüne uygulamak zorunda değil. Belli başlı durumlarda o ilişik kesme kararını iptal ediyorlar. Gördüğünüz gibi bir davayı kazanmanın birden fazla yolu var. Mesela elinizde okulun verdiği raporun tam tersini söyleyen başka tıbbi raporlar var mı? İşte bu sizin en güçlü kozunuz olabilir. Ya da diyelim ki skolyoz dereceniz yanlış ölçüldü veya idare, tebligat gibi konularda bir usul hatası yaptı. Bunların hepsi kararın iptali için son derece geçerli ve güçlü sebepler. Şunu bilmek çok önemli. Artık mahkemeler sadece kağıt üzerinde ne yazdığına bakmıyor. Yönetmelik ne kadar katı olursa olsun, peki bu sağlık durumu bu kişinin polislik yapmasına gerçekten engel mi diye soruyorlar. İşte bu yüzden sizi kendi güvendikleri, genellikle bir üniversite hastanesine gönderip işin aslını öğrenmek istiyorlar. Oradan alacağınız polis olur raporu da davanın bütün kaderini değiştirebiliyor. Ve son olarak tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirelim ve en sık yapılan, maalesef hak kaybına yol açan o kritik hatalara odaklanalım. Unutmayın, bu hatalardan kaçınmak, davanızı kazanmak kadar önemli.
Bir kez daha tekrar edelim. En ölümcül hata o 60 günlük süreyi kaçırmak. İkincisi, hakem hastane raporu kesinleştikten sonra CİMER'e, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne dilekçeler yazarak zaman kaybetmek. Unutmayın, bunlar dava süresini durdurmaz. Ve üçüncüsü, dava açarken elinizdeki olumlu raporları, tıbbi kanıtları mahkemeye sunmayı unutmak. Bu en büyük kozunuzu oynamamak demektir.
Ve işte size hayat kurtaracak pratik bir bilgi daha. Bu ilişik kesme kararını veren kurum genellikle Ankara'da olduğu için davanızı açmanız gereken yer de neredeyse her zaman Ankara İdare Mahkemeleri olur. Yani sizin hangi şehirde yaşadığınızın bir önemi yok, davanız büyük bir ihtimalle Ankara'da görülecektir.
Özetle, elinize o tebligat ulaştığı an, kum saati sizin aleyhinize işlemeye başlıyor. Bu süreçte panikle değil, bilgiyle, aceleyle değil, doğru bir stratejiyle hareket etmelisiniz. Unutmayın, zamanı doğru kullanmak ve doğru adımları atmak sizi hayallerinize yeniden kavuşturacak en önemli şey.
Unutmayın, bu süre bir kez geçtiğinde geri dönüşü yok. Ama artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu analizde öğrendiklerinizle birlikte haklarınızı korumak için o kritik adımı atmaya artık tamamen hazırsınız.